Bugün çoğumuzun başına bela olmuş olan şu tembellik konusuyla ilgili bir şeyler konuşalım dedim. Tembellikten kurtulmayla ilgili iki tane yöntem önermek istiyorum size. İlkini duymuş olabilirsiniz. Japon bir öğretidir, dünyaca ünlüdür. İsmi de Kaizen'dir. İkincisini duymuş olamazsınız çünkü bunu ben öğrettim. İsmini de ben koydum. Boeing yöntemi koydum ismine. İkisini de dinleyin. Hangisi mantıklı geliyorsa hayatınıza katabilirsiniz. Şimdi birinci yöntem Kaizen yöntemi. Kai Japonca'da değişim, Zen bilgelik demek. Yani bilgece değişim gibi bir anlama çıkıyor ve bu öğretinin temel olarak anlattığı şey şu. Bir şeye üşendiğinde ya da tembelliğin tuttuğunda saatini diyor bir dakikaya kur, başlat ve o işi istemesen de o süre boyunca yapmaya çalış. Evet, sadece bir dakika boyunca o işle uğraş diyor. Burada iki şey kazanmış oluyorsun. İlki, bir türlü başlayamama psikolojisinin önüne geçmiş oluyorsun. Nasıl olsa bir dakika başlayayım diyorsun ve konuya başlamış oluyorsun. İkincisi de kısa bir sürede olsa o konuyla ilgili biraz ilerleme kaydettiğin için ya kısacık sürede bir şeyler yaptım. E başlamışken biraz daha devam ettireyim psikolojisine bürünebiliyorsun. Bu yöntemi mesleki gelişiminiz için, derslerinizi çalışmak için, işinizle ilgili konularda, öğrenci evinde kalanlar bulaşıkları yıkamak için, kitap okumanızda, ders çalışmanızda, ibadetlerinizde birçok alanda kullanabilirsiniz. Ve şimdi biraz daha uzunca, detaylıca anlatacağım kendi yöntemime geçmek istiyorum. İki numaralı yöntem Boeing yöntemi. Bu yöntemin ismini bir uçak markasından aldım. Şimdi bu yöntemi detaylıca konuşacağız ama ondan önce size uçakların uçma prensibiyle ilgili bir bilgi vermem gerekiyor. Biliyorsunuz genelde ortalama on kilometre yükseklikten uçarlar. Türkiye'nin en yüksek binası üç yüz metre yüksekliktedir. En yüksek tepesi Ağrı Dağı da beş kilometre yüksekliktedir. Peki burada size soru gelsin. Neden en yüksek tepe beş kilometre yükseklikteyken uçaklar onun çok daha yükseğinde on kilometrede uçarlar? Durdurun videoyu. Biraz düşünün, ondan sonra devam edin. Burada birazcık fizik ama çok keyifle anlatmaya çalışacağım. Lütfen sıkılıp bir yerlere gitmeyin. Çünkü bu fizikten sonra hayatınıza katabileceğiniz çok önemli bilgiler öğreneceksiniz. Şimdi deniz seviyesinden her beş kilometre yukarı çıktığınızda maruz kaldığınız basınç iki kat azalır arkadaşlar. Bu şuna benzer. Hani denizlerde dalarsınız, biraz böyle kafanızı birkaç metre aşağıya götürdüğünüz zaman kulaklarınız böyle pıs pıs zonklar ya. Bu ne demek? Denizde aşağıya gittikçe basınç artar. Havada da aynı şekildedir. Havada da aşağıya gittikçe daha çok basınca maruz kalırsınız. Dolayısıyla deniz seviyesindeki basınç daha yukarılardaki basınçtan daha fazladır. Basıncın düşmesi demek arkadaşlar maruz kaldığınız sürtünmenin azalması demektir. Yani iki uçak düşünün arkadaşlar. Bir tanesi deniz seviyesinde olsun, bir tanesi on kilometre yükseklikte olsun. Aşağıdaki uçak yukarıdaki uçaktan dört kat daha fazla basınca maruz kalır. Dolayısıyla dört kat daha fazla sürtünmeye maruz kalır. Dolayısıyla dört kat daha fazla yakıt harcamak zorunda kalır aynı mesafeye gitmek için. Tabii burada başka parametreler de var da ben burada sosyal bir olayı örneklemeye çalıştığım için çok böyle teknik konulara girmiyorum. Yani olayın Türkçesi şu arkadaşlar. Elinizi şöyle hızlı yaptığınızda rüzgarı hissedersiniz ya. Yukarıda bir beş kilometre on kilometre yüksekteki bir tepeye çıktığınızda elinizi şöyle yaptığınızda daha az hissedersiniz. Çünkü orada daha az basınç var. Dolayısıyla daha az enerjiyle yaparsınız birçok yaptığınız şeyi. Şimdi anlatmak istediğim meseleye arkadaşlar yavaş yavaş geldik. Ne kadar yüksekten uçarsan o kadar az enerji harcarsın. Tekrarlayalım. Ne kadar yüksekten uçarsan o kadar az enerjiye ihtiyaç duyarsın. Ne kadar yüksekten uçarsan sistem kendi kendine uçar hale gelmeye başlar. Ne kadar yüksekte uçarsan rotana konsantrasyonda o kadar az problem yaşamaya başlarsın. İnsanın ihtiyacı olan şey de aslında budur. Uçuşa başlamak. Uçan bir uçağın üşenmeyle ilgili, tembellikle ilgili bir problemi kalmaz. Bir asker içtimaiye çıkarken üşenebilir, tembellik edebilir. Ama savaşta bir hamle yaparken tembelliği tutamaz, üşenemez. Çünkü uçuştadır. Ya da bir başbakan evinde bir tablo asarken o çiviyi oraya gidip çakmakta üşenebilir. Ama evden çıkınca, ülkenin başına geçince şu seçime üşendim, şu kanunu çıkartmaya tembellik ediyorum demez. Çünkü orada uçuş modundadır. Bir futbolcu adayı bazen antrenmanda tembellik edebilir. İşgüzarlık edip bazı hareketleri yarım yamalak yapmaya çalışabilir. Ama kendisini izleyen yetkililerin tribünde oturduğunu bilirse uçuş moduna geçer ve artık sahanın her santimetresini koşmaya çalışır. Bir genç delikanlı annesinin ekmek ol oğlum sözüne üşenebilir, tembellik edebilir, gitmeyesi gelebilir. Ama sevdiği için üç aktarmayla saatlerce yollarda durmaya üşenmez, tembellik etmez. Yani mesaj şu arkadaşlar. Önündeki konu neyse ders çalışmak, iş kurmak, mevcut işinde başarılı olmak. Eğer uçuşa geçmezsen, o akış durumunu yakalayamazsan, yani konsantrasyonunu dağıtacak şeylerin çok yukarısında, çok üstlerde bir akış sağlayamazsan insansın, mutlaka bir şeylere tembellik edeceksin, bir şeylere üşeneceksin. Seni uçuşa geçirecek o sebebe kendini adadığında, o akışı yakaladığında, o uçuş durumunu yakaladığında bak bakalım hiçbir şeye üşeniyor musun artık? Kendime baktığımda da bu Boeing yöntemini çok güzel uyguladığımı görüyorum. Yazarlığım süresince hemen her hafta birkaç şehre gitmek zorunda kalıyorum. Bazılarında sabah Atatürk Havaalanı'na gitmek için sabah dörtte beşte kalktığım durumlar oluyor. Ama eğer bu bir tercih meselesi olsaydı, yani sabah dörtte beşte kalkmak benim keyfime kalsaydı inanın yarısından fazlasına gitmezdim bile. Ama sahip olduğum o uçuş durumu İnanın bana tembelliğe de müsaade etmiyor, üşengeçliğe de müsaade etmiyor. Hatta aklıma bile gelmiyor. Yani kendime demiyorum ki şunu yapayım mı, yapsam mı, yapmasam mı? Zaten yapıyor halde buluyorum kendimi. Kendinize bir sebep bulmanız lazım arkadaşlar. Hayatınızı, alışkanlıklarınızı, davranışlarınızı, konsantrasyonunuzu, odaklanmanızı uçuşa getirecek. Dünyayı gözünüzden adeta silecek. Hani semazenler döndüğünde etrafta her şey buğulanmaya başlar ya, dünya gözlerinden silinmeye başlar ya. Kendinize öyle bir sebep bulacaksınız ki o uçuş durumunuzda konsantrasyonunuzu bozacak hiçbir şey görmeyeceksiniz bile. Yani şuraya gitsem mi, buraya gitsem mi diye bir durumunuz olmayacak. Kimse durduk yere gidip şuraya çukur kazmaya çalışmaz. Yani bir iş senin için bir anlam ifade etmiyorsa ona karşı bir tembelliğin tutabilir. Onu yapmaya üşenebilirsin. Yani insanlar bir şeylere üşenebilir ama ay sonunda o üşendikleri işin maaşını almaya üşenmezler. Meseleyi anlamlandır. Senin için önemini netleştir. Sonra gökyüzüne yükseldiğinde seyrine doyamayacağın o manzarayı düşün. Sonra da güçlü bir insan gibi karar verip o itici motorlarını çalıştır. Sonra da biraz sabır. on kilometreye yükseldiğinde her şey kendiliğinden olacak bir hale gelecek. Bütün alışkanlıkların evrilip o işe, o derse uyum sağlamaya başlayacak. Lütfen şunu unutma ki tembelliğin bedeli çalışmanın bedelinden her zaman daha fazla olmuştur. Ya da şöyle çevireyim bunu. Bir şey yapmamanın bedeli bir şeyler yapmanın bedelinden her zaman daha ağır olmuştur. Sizce hangisi daha kolaydır? Lütfen bunu bir düşünün. Cüret edip uçağı yerden kestikten sonra rutin uçuş pozisyonunda artık kolayca uçuşa devam etmek mi? Yoksa yerden bir türlü kalkamayıp ya beceremezsem, ya yapamazsam, ya olmazsa nasıl başlayacağım? Aman boş ver, yarın uçarım, yarın kalkarım, yarın yaparım diye diye bir ömür yerde uçanları izlemek mi? Sen yerde durmaya devam ettikçe engeller her gün gözünde büyümeye devam edecek. Ama yükseldikçe her biri gözden kaybolmaya başlayacak. Onun için hareket et, üret, durma, koş.